Selamünaleyküm hanımlar. Zarif Oyacı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için de yapımı güzel, kolay olan bir modelin yapımını anlatmaya çalışacağım. Güzel bir model hazırladım arkadaşlar. Değişik bir model. Son zamanlarda çıkan yeni bir model diyelim. Videoya başlamadan önce lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Abone olup bildirim zilini açarsanız bundan sonra yükleyeceğim videolardan anında haberiniz olur. Hemen izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca videolarımı beğeniyorsanız lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Yorum yaparak da bana destek olabilirsiniz. Ve videolarımı lütfen sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı unutmayın. Sevdiklerinizi önererek de bana destek olabilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Bismillah deyip modelimize başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar şu noktadan yazmamı kıvırmaya başlayacağım ben şimdi. Kısa bir şekilde nasıl kıvırdığımı da sizlere göstereyim. Yeni başlayan arkadaşlar için şu şekilde yazmamızı kıvırıyoruz. İnce bir şekilde kıvırın arkadaşlar. Kıvırdıktan sonra ipimi bakın şöyle elimle tutun beraber. Kameramızı netleyelim. Şimdi başlarken çift düğüm atıyorum arkadaşlar. Çift düğüm attığınız zaman hiçbir şekilde düğümünüz açılma yapmaz. Başlarken ve bitirirken her zaman çift düğüm atmayı unutmayın. Ayrıca zürafanızı yaparken bakın böyle tuttuktan sonra düğümünüzü çekin arkadaşlar. Ayrıca bakın şöyle aşağıdan batarsanız yazma delik görünür. Hemen kıvırdığınız yerin dibinden batın bu şekilde. Şimdi bunu da gösterdikten sonra modelin yapımına geçelim arkadaşlar. Ben zürafayı kamera arkasında tamamlayayım. Video çok fazla uzamasın. Hemen yapıp geliyorum. Evet hanımlar, ben zürafamı gittim. Bakın bu şekilde. Şimdi de modelimizin altını kurmaya başlayalım birlikte. Sizin de elinizde bu desende, bu renkte yazma varsa size fikir olabilir. Veya benzer modellerden varsa fikir olması açısından güzel olur diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar iki tane düğüm attım. Bir tane boşluk bırakıyorum. Ve bir yuva oluşturuyorum. Sonra ipimi bu yuvanın içinde en sol tarafa geri döndürüp düğümlüyorum. Bu şekilde. Şimdi şuradaki fazla ipimi alabilirim.
Şimdi arkadaşlar buraya 6 tane pırpır yapacağım. Bu şekilde hepsini elimde tutarak bakın başlarından tutuyorum şu şekilde. Biraz yakınlaştıralım. Bu şekilde 6 tane yapacağım arkadaşlar. İkinciyi yaptım. Bakın elimle bu şekilde tuttuğum zaman ütülenmiş gibi olur arkadaşlar. Yine başından tutuyorum. Dördüncüyü yaptım. Tekrar başından tutuyorum. Bakın beşinciyi de yaptık. Bunları elimizle şu şekilde düzeltebiliriz. Şimdi altıncıyı yapalım arkadaşlar. Şu şekilde 6 tane yaptım. Şimdi arkadaşlar bunların dönüyor olması hiç mühim değil. Çünkü üzerine çok güzel bir model yapacağız. Şimdi ipimi hemen yanındaki zürafaya yürütüyorum. Hiç ip kesmeden devam ediyorum. Hemen yanına zürafa yaparak ilerliyorum arkadaşlar. Burayı sizler isterseniz tekrar zürafa yaparak yürütün. İsterseniz ipinizi kesip ondan sonra da kayasına geçebilirsiniz. Ben bu şekilde daha dolgun, daha gösterişli göründüğü için böyle tercih ettim. Bakın şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane zürafa yaptım. 7.'nin içine geri dönüyorum. Burada sinek kanadı yapacağım şimdi. Sinek kanadını da biliyorsunuz bu şekilde ipimizi geri döndürüyoruz yukarıya ve sonra aşağı indiriyoruz. Hemen yanına bir sinek kanadı daha.
Ve tekrar ipimizi şu üstten tutarak aşağı indiriyoruz. Şöyle yapalım. Kamerada daha net görünür bu şekilde. <clears throat> Bir tane yanındaki zürafaya atladım ve bir zürafa daha yapıyorum. Sonra bakın şimdi yuva yaptım arkadaşlar. Üçüncünün içine zürafa yuva yaptım yani. Sonra bakın bir pırpır yaptım. Sonra pırpırımızın içine geri döndük. Şimdi bu noktada şurada birleştirdim bakın. Sonra buranın içine zürafa yapıyorum şimdi. Pardon, pırpır arkadaşlar. Sonra bunu sinek kanadına çevirdim. Yanına bir sinek kanadı daha yapıyorum. Sonra ipimizi aşağı indiriyoruz. Burada biraz fazla oldu. Hemen ayarlayalım şu şekilde düğümümüzü sıklaştırmadan. Evet. Şimdi arkadaşlar burada tekrar ipimi şu noktadan indirdiğimde bakın burası da yarım kalmıştı sinek kanadı. İndirdiğimiz zaman onu da tamamlamış oluyoruz. Sonra yanına tekrar sinek kanadı yapıyorum ve üstünden tutarak aşağı indiriyorum. Sonra arkadaşlar az önce yaptığım gibi bakın 1, 2 ve üçüncüyü tekrar yuva olarak kullanıyorum. İpim çıktı iğneden. Onu hemen tekrar takayım. Bu arada arkadaşlar size iğnemi de göstereyim. Ben bu şekilde bir iğne kullanıyorum. Ucu bu şekilde sivri. İğnenin başı da bu şekilde geniş arkadaşlar.
Yeni başlayan arkadaşlar için iğne tavsiyesi olarak bunu öneririm. Fakat arkadaşlar siz başı küt olanları da deneyin. Bu şekilde ucu sivri olanları da deneyin. Eliniz hangisine yatkınsa onu yapın derim. Yani hangisinde daha rahat ettiyseniz, oyanız hangisiyle daha güzel düşüyorsa o şekilde yapın. Arkadaşlar bu arada iğne oyası sinek kanadının bu şekilde kaya yapımının nasıl olduğunu anlattığım bir videom da var kanalımda. Sadece onu anlattığım püf noktalarıyla. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. Ayrıca kanalımda her gün sizler için yeni bir model yayınlıyorum. Abone olup bildirim zilini açarak bundan sonraki yüklediğim videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca bana Facebook Zarif Oyacı hesabından da ulaşabilirsiniz. Buradan da beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Şurayı düzeltelim. Arkadaşlar ayrıca videolarımı beğeniyorsanız beğeni yapmayı ve videolarıma yorum yapmayı unutmayın. Şimdi ben bu kısmı aynı bu şekilde devam ettirerek kamera arkasında tamamlayayım. Sonra da modelimizin diğer şu üst pırpırların üstüne yapacağımız yere geçelim. Video çok fazla uzamasın. Tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, modelimin altını tamamladım. Modelimizin alt çayırı bu şekilde ilerliyor. Ben yazmanın renginde kullanmayı tercih ettim. Siz isterseniz burayı yeşil olarak da yapabilirsiniz. Yazmanızın modeline, içindeki çiçeklere, rengine göre oraya karar verebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şu şekilde kameramızı sabitleyelim. Bakın. İpi şöyle tutuyorum. Hatta şöyle yapalım. İpimi böyle tuttuktan sonra <clears throat> şuradan çift düğüm atacağım. İpimizi bu tarafa alalım.
Şimdi arkadaşlar ipimi buranın altında yürüteceğim. Ama önce buraya bir tane zürafa yapıyorum. Pardon, pırpır yapıyorum. Sonra arkadaşlar yanına bu şekilde zürafa yapıyorum. Bakın 3 tanenin üzerine yaptım arkadaşlar. Şimdi burada fazla olan ipimi kesebilirim. Bunu altında yürüttük ki bu modelde hiç açılma olmasın diye. Sonra arkadaşlar bakın şuraya bir tane daha yapıyorum. İlk başta 3 zürafa ile başlıyorum. En sonuncunun içine artırma yaparak 3 tane yaptım yani. Biraz kameramı yakınlaştırayım daha net görünsün. Bakın bu şekilde 3 tane zürafa ve bir pırpırla başladım. Şimdi en baştaki zürafanın içine ipimi geri döndürüyorum. Bu şekilde en soluna doğru düğüm attım arkadaşlar. Sonra buranın başına bakın şöyle bir pırpır yapıyorum. Pırpırımı şöyle elimle tutuyorum. Buraya bir pırpır yaptım arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Şimdi arkadaşlar pırpırımı yaptıktan sonra şu karşıdaki zürafanın içine atlıyorum. Yani burayı 2'ye düşürüyoruz arkadaşlar. İpimin şurasını da ayarlayayım. Evet. Sonra yanındaki zürafaya bir zürafa yaptım. Buraya tekrar geri dönüyorum. Ve gene bir pırpır yapacağım başına. Bu şekilde. Sonra arkadaşlar yanındakine atlıyorum. Ve yanındakine bir tane zürafa yapıyorum. 2'ye düşürdükten sonra yandan birer artırarak dönüşlerimi yapıyorum.
Tekrar başa döndüm. Tekrar bir zürafa yapıyorum. Pardon. Sürekli zürafa pırpır demekten karışıyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Pırpır yapıyorum buraya. Tekrar yanındakine zürafa yaptım. Şöyle kameramızı şöyle yapalım biraz daha net görünmesi açısından. Şimdi yanına bir pırpır. Pırpır diyorum gene <laughs> karıştı. Zürafa arkadaşlar. İki zürafa bir pırpır şeklinde ilerliyorum. Bir yandan yapıp bir yandan sürekli kamerayı kontrol ediyorum. Sizler için net görünebilmesi açısından. Bakın arkadaşlar. Oldukça şimdi net bir şekilde görünüyor. Bu şekilde ilerletiyorum modelimi. Buraya tekrar tutuyorum başından ve pırpırı yapıyorum. Pırpır yaptıktan sonra yanındaki zürafaya battım ve bir zürafa yaptım. Ve sonra buraya bir zürafa daha. Ve şimdi tekrar başa dönüyorum ipimle. Tekrar tutuyorum başından ve pırpırımı yapıyorum. Sonra tekrar yanındakine geldim ve bir zürafa daha attım. Tekrar başa dönüyorum. Bakın arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane pırpırımız olmuş başında. Şimdi 7.'yi yapıyorum. Tekrar yanındakine batıyorum. Ve tekrar bir zürafa oluşturdum burada. Şimdi son kez dönüyorum. 8. pırpırımı yapıyorum tepeye. Tekrar başına bir zürafa. Şimdi arkadaşlar 8.'yi yaptıktan sonra bakın buraya geldim. Şimdi burada çift düğüm atıyorum arkadaşlar.
Çift düğüm attım ve ipimi burada keseceğim şimdi. Bu tarafı tamamladık. Şimdi devam edelim diğerine. Şimdi arkadaşlar burayı yaptık. Bakın bu şekilde. Şimdi de yazmamın bu tarafına oya yapıyordum ya. Elimde bu şekilde çeviriyorum. Ve aynı işlemi uygulayarak bu tarafına yapacağım. Tekrar ipimi şöyleyken düğümünü yapayım hatta. Burada pay bırakabilmek için. Bakın bu tarafa doğru bıraktım. Sonra tekrar çevirdim elimde. Ters tarafına döndük arkadaşlar. Kameramızı şöyle sabitleyelim. Ve devam edelim şimdi. Az önce olduğu gibi ilk pırpırımı yapıyorum buraya arkadaşlar. Şöyle tutuyoruz ipin başını. İlk pırpırımızı yaptık. Yanındakine geliyoruz. Bir zürafa ve buraya bir zürafa daha. Sonra arkadaşlar bu noktada şuradaki fazla olan ipimi kesiyorum. Sonda kesmiyorum ki bu arada kesildiği belli olmasın diye. Şimdi yapacağım zürafanın arasında bırakıyorum o kesilen yeri arkadaşlar. Bakın. Bu şekilde arada kalmış oldu. Şimdi ipi en baştaki zürafanın içine geri döndürdüm. Ve pırpır yapıyorum bu noktada. Şimdi arkadaşlar 3 yapmıştık ya. Burada 2 zürafaya düşürüyoruz. Altta 3 zürafamız vardı. Şimdi 3'e düştü. Pardon 2'ye düştü. Tekrar başa döndürüyorum. Pırpır yapıyorum. Bu noktadan sonra da yandan artırma yaparak ilerliyoruz arkadaşlar. 2'ye düşürmüştük. Bakın şöyle yapınca 1'e düşmüş oldu. O yüzden şimdi bunun yanına bir tane eklediğim zaman ikişer zürafa sırasında ilerleyecek modelimiz. Başına pırpır yapıyorum. Yanına zürafa ve yandan artırarak ilerletiyorum.
4 pırpırımız var şu an. 5.'yi yapıyorum. Yanda 8 pırpır olana kadar aynı işlemi devam ettireceğim arkadaşlar. Videomuz çok fazla uzamasın. Şimdi ben bunun aynı şekilde 8 pırpır olana kadar devam ettireyim arkadaşlar. Sonra modelin devamına birlikte geçelim. Evet arkadaşlar, aynı işlemi devam ettirerek burayı da tamamladım. Sonra tekrar elimde ilk başladığım düz yüzüne çevirdim. Oyayı yaptığım yüzüne çevirdim yani. Şimdi de şöyle biraz daha yakınlaştıralım. Şimdi şu şekilde sarı ipimle şu çift düğüm attığım noktadan tekrar sarı ipimle bir çift düğüm atıyorum. Ve buraya geldim. Bakın. Tekrar geri döndürüyorum ipimi. Şimdi buraya 3 tane pırpır yapıyorum. 3 tane pırpırımı yaptım arkadaşlar. Şimdi fazla olan iplerimi keseceğim. Bakın modelimiz şu şekilde oluyor. Şimdi ben diğerlerini de hemen tamamlayayım arkadaşlar. Bitmiş haliyle geliyorum. Evet hanımlar, modelimin bitmiş hali de bu şekilde. Arkadaşlar videonun sonunda size fiyat bilgisi de vereyim. Sipariş alan arkadaşlar için fikir olması açısından. Bence böyle bir modeli bu sıklıkta yaparsanız en az 100 lira eder arkadaşlar. Malzemeleri karşıdan olmak üzere. Ama tabii işçiliğe göre fiyat değişir. Sizler istediğiniz fiyatı verebilirsiniz arkadaşlar. Bu benim nacizane görüşüm. Acemi ile ustanın yaptığı tabii bir olmaz. Herkesin elinden farklı düşüyor. O yüzden siz istediğiniz şekilde fiyat verebilirsiniz arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer videolarımı beğeniyorsanız lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Ayrıca arkadaşlar kanalıma ücretsiz şekilde abone olabilirsiniz. Her gün yüklediğim yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki güzel modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.